Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün annemle beraber mantılık hamur yoğuruyoruz. Mantı yapacağız Ramazan için. Önce yapılışını çekemedik. Ee, içinde un, su, tuz var. Biraz kaç tane yumurta kırmıştık?
Dört tane yumurta.
Dört tane de yumurta kırdık. Ee, bu şekilde hamurumuzu yoğuruyoruz. Tabi bu da yoğrulacak. Ee, Ramazan için hem biz Ramazan'da kolaylık olsun diye biz bunu bir yoğuralım.
Tamam da göstereceğim öyle.
Bunun hamurunun ne çok yumuşak ne de çok sert olması lazım.
Hamurumuz pürüzsüz yoğrulacak iyice.
Biz tabi biraz fazla yapıyoruz. altı yedi bezilik hamur. Evet, biz hamurumuzu yoğurduk. Şimdi annem bunları beze alacak.
Evet, birinci bezimiz.
Evet, biz bu şekilde yapmaya devam edelim. Evet, biz bezelerimizi aldık. Ee, toplamda on tane beze oldu. Bunları açarken görüşmek üzere.
Aç aç aç.
Evet, biz soğanlarımızı çektik. Şu an suyunu alıyor anne. Onu kıymayla buluşturacağız. Evet, içi için soğanımızı suyunu aldık. Kıymaya koyduk. İçine baharatlarımızı da attık. Baharatlarda toz biber koyduk. Pul biber, karabiber, tuz,
Reyhan.
bir de reyhan. Evet, biz hamurumuzu açmaya başladık. Biz Kayseri mantısı yapıyoruz. Biz de bu arada Kayseriliyiz. Kayseri'de yaşıyoruz. Evet, biz hamurumuzu açtık. Şu an annem onu kesiyor.
Çamur maşallah var.
Evet, biz mantılarımızı doldurmaya başladık. Bu şekilde. Evet, biz mantılarımızı sıkmaya devam edelim. Evet, biz mantılarımızı bitirdik. Bu şekilde. Biz önce bu tepsiyle dondurucuya atıyoruz. Daha sonra da tekrardan poşetleyip donduruculara koyuyoruz. Biraz da patatesli mantı yaptık. Evet, işimizi bitirdik ve kek ve çay yaptık. Bu şekilde göstereyim. Bugünlük videomuz bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.